İşte bu arkadaşlar bilinçaltımızdan bizi yakalayan modernizmin metotlarının görünür kısımlarından biridir sadece. Daha derinlere indiğinizde daha çetin meseleler çıkar karşınıza. Bir kadın erkek eşitliği meselesi çıkar ki içinden çıkamazsınız. Bir taraftan bize derler ki Allah insanları bir tarağın dişleri gibi eşit yaratmıştır. Şu mükemmelliğe bakın. Bu kabul hangi dinde var? Allah insanları bir tarağın dişleri gibi. Arkadaşlar vallahi yalan. Böyle bir şey yok. İslam'da eşitlik meşitlik diye bir şey yok. İslam'da adalet var. Bazen eşitliği sağlayacağım diye zulmedersiniz. Ölçü adalettir, eşitlik değil. Hep bunu anlatırken bir misal Twitter'dan bundan birkaç sene evvel gördüm. Çok hoşuma gitti. Bir futbol sahasının kenarında 3 tane genç bir duvarın üstünden maçı seyretmeye çalışıyorlar. Biraz yüksekçe bir duvar. Üçünün altında da aynı yükseklikte sandıklar var. Fakat bu gençlerden biri kısa boylu, biri orta boylu, biri uzun boylu. Kısa boylunun altında sandık var ama duvar şurasına gelmiş, yetişemiyor. Parmaklarının ucuna da kalkmış, sahayı göremiyor. Orta boylunun altında sandık var, o şurasına gelmiş duvar görüyor. Uzun boylunun altında da aynı sandık var, o ta karşı tribünleri görüyor. Altına yazmışlar, bu eşitlik. Sonra ikinci bir kare, uzun boylunun altındaki sandığı almışlar, kısa boylunun altına koymuşlar. Kısa boylunun iki sandığı olmuş. Ve hepsi eşitlenmiş. Buradan hepsi sahayı görüyor. Bu da adalet yazmışlar altına. Çok güzel. Burada eşitliği sağlayacağım diye çırpınırsanız zulmedersiniz. Bu kısa boylu adama zulmedersiniz. Bu uzun boylu adama da artı ekstra bir imkan sağlarsınız. Zulümdür. Bunun hakkını yediniz çünkü. Şimdi hukuki eşitlikten bahsetmiyorum bakın. Fıtri eşitlikten bahsediyorum. Hukuk önünde herkes eşittir. Halife de, devlet başkanı da, kadı efendinin kendisi de, kadın da, erkek de hukuk önünde eşittir. Fıtri eşitlikten bahsediyorum. Cenab-ı Hak yarattığı hiçbir varlık türünün fıtratına eşitlik koymamış. Adalet var ama eşitlik yok. Bunu sağlayacağız diye çırpınırsanız fıtratı bozarsınız. Bir şekilde bir yerde birisine zulmedersiniz. Eşitlik yapacağım diye.